A W P. Salim.
Hangi silah daha iyi oynuyorsun sen?
Abi.
Oğlum sen nasıl direkt nişan almayı başarıyorsun?
Eğimi mi?
Nasıl kastın?
bir altı.
bir altı oynuyorsun ya.
Ha.
Oha. Oğlum göremiyorum hiç işi. Aha öldüm ben. Ben öldüm ya.
Arkana baksana. <laughs>
Nasıl geçtin lan sen oraya?
Hızlıca aşağı indim böyle atlaya atlaya. Ölmedim de bir canım kaldıydı. <laughs> Atlaya atlaya indim. Bir canım kaldı la.
Ben de diyorum. Ben de diyorum bu duvarın arkasında mı saklanıyor diye. Şu alttaki şeyler ne?
Map. Bunun gibi oynayın diyor.
Yeni yeni gelecekler mi?
Hmm.
Bunlar da oynuyor o zaman.
Aa, S S C geldi. Enes bana bak.
Abo. Sen alırsın ya. Salim kesin şimdi arkama geçer. Baba nasıl hızlı uçuyor. Oha bak hele. Bak hele. <laughs> Oha.
<laughs>
Allah'ım cinler. Hayır. Dur dur dur.
Etrafındayım.
Yavaş uç yavaş.
Sen beni öldürebileceğini mi sanıyorsun?
Ölmüyor.
Vur bakayım. Vur bakayım. Bir daha vur.
Çelik. Hangi çelik yelek markasını kullanıyorsun?
Omestos.
<laughs> Omestos. Oha. Dur bir dakika. Hocaya gitmem lazım. İmama gitmem lazım. Çarpıldım.
İmam Sadık Hoca'ya git.
Ekmeğe bastım, çarpıldım. Salim musallatı. <laughs>
Yetersin ya. Ne güzel değil mi burası?
Ölmüyor lanet.
As.
Uçma.
Yetersen yeter lan.
<laughs> Evet.
Hepsi hacker, hepsi.
Hepsi bir oyundur. Güzel map gelirse gelirse kadar yani güzel silah gelirse açmayacağım. Ump açmayacağım. Map'e bağlı.
Müthiş silah oğlum bu, müthiş müthiş görmüyor musun?
Map'e bağlı. Açacağım.
<laughs> Oğlum o zaman canına canın gitme gitsin yani. Ben de kapışayım. Canın gidiyor, tamam mı? Neredesin lan? Salim ben biraz oyun oynayacağım, beni rahatsız etme. Allah'ım bu ne?
Görmüyor musun lan beni? <laughs> Götünden çıktım.
Dur Salim, anlaşabiliriz. Canın gidiyor mu senin? Bir dakika, bir ölmeden önce son bir söz söyleyebilir miyim?
Ee. Tam canım artık gidiyor.
Ölmeden önce son bir söz söyleyebilir miyim?
Hadi gel oyun oynuyor. Hayalet avlama oyununu oynuyor.
Evet, dur. Ruhlar Bölgesi filmindeki gibi. Beni çağırdın şimdi. Sen bir tane kıza ee, Ruhlar Bölgesi üçü izleyen bilir.
Dur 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 dur. Dur bekle.
Sen bir kıza musallat oldun, ben de seni...
Çağır şimdi beni.
Ey, adın ne olsun?
Ne bileyim.
Gulyabani. <laughs> Ey Gulyabani. Buradaysan ee, şuradaki lambayı ateş et. Hayır. Çağırdık ama şimdi git git git. Hoş. Hoş.
Vurmaya çalışın.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Neredesin oğlum? Vuramıyorum. Evet. Alo, hayalet avcılar mı? Evet gelin. Evet buyurun, biz hayalet avcılarıyız. Ona hasar vereceğiz ve onu kovalayacağız.
Vursana bir, bir vursana. Ölmüyorum lan.
Niye ölmüyorsun lan? Evet, uzman hayalet avcılarının uzman silahlarını aldık. Evet. Evet, burada yaşayan cin. İşte bu çocuktu.
<gasps> Sonra büyüdü.
Ve ona bakanlar, ona bakanlar ölüyordu.